Bir gün gerçekten uyanacağım ve biz evli olmuş olacağız ve iki çocuğumuz olacak.
Bir gün uyanmışız. Evliyiz ve iki çocuğumuz var dedim. Seninle evli bir de iki çocuklu. Çocukları iyice küçük robotlar gibi yetiştirmiş.
Adın ne senin?
Adın ne? Serkan Bolat.
Sana ne?
Senin adın ne?
Kiraz.
En sevdiğin meyve.
Kiraz.
Onun en sevdiği meyve kirazmış.
Bütün yıldızların adını biliyor.
Babam gerçekten bir astronot. Yıllardır uzayı geziyor.
Görmüyor musun? Her şeyi babasına çekmiş. Her yeteneği, her şey yani.
En sevdiği renk de maviymiş.
Sen mavisin.
Mavi.
Çocukken kendimi odama kapatırdım. Sihirbazlık kitapları okurdum. Çilek yiyemem, alerjim var, ölürüm.
Çileğe alerjim var.
Ben her sabah 5'te kalkarım hanım.
Ben de 5'te kalkıyorum. Daha verimli oluyor insan. Bu top var ya bu top. Artık benim.
Bu top artık benim.
Senden nefret ediyorum.
Duygularımız karşılıklı hanımefendi.
Senden hiç hoşlanmadım Serkan Bolat.
Nefret ediyorum Serkan Bolat.
Duygularımız karşılıklı hanımefendi. Ben de senden nefret ediyorum Eda Bolat. Ya kazanmayacağın oyuna girmeyeceksin
Ya başladığın işi bitireceksin
ya da girdiğin oyunu kazanacaksın.
ya da hiç başlamayacaksın.
Küçük Prens mi o? Ne okuyoruz bugün?
Özel baskı.
En sevdiğimi.
Benim en sevdiğim kitaplardan.
Aynı sana benziyor. Böyle burnundan düşmüş. İnatçı, gıcık. Aa sen.
Benden hala özür dilemedin.
Ya ne beklemiş olabilirim ben senden? Bir özür. Ufacık bir özür. Ve ben de...
Gerçekten sen gel. Neyse.
Neyse.
Neyse boş ver.
Cümleni tamamla.
Efendim? <laughs> Onu yapma. Onu yapma.
Cümleni tamamla. En sevmediğim şey.
En nefret ettiğim şey bir cümleye başlayınca bitirmemek.
Cümleni tamamla, yarım cümle sevmem.
Peri kızı, beni affedebilir misin? Özür dilerim. Söz mü?
Söz mü?
Söz. Söz.
Ne içersin?
Limonata.
Köfte.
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 Serkan Bolat'a bıraktım. Kül Kedisi'ndeki prenses gibi yaptım.
Önemli değil prenses.
Ben prenses değilim.
O prenses değil.
Kolyemi arıyorum. Nasıl buldun beni? Çok güzel saklanıyordum.
Ya ben istediğim herkesi bulurum.
Çünkü orada bizi bulsun diye. Kül Kedisi'ndeki prens gibi mi?
Yani aynen.
Sen gerçekten her şeyi buluyorsun. Yakında beni de bulacaksın. Sana ipucu bıraktım. Benimle çok ilgilendi.
Sonsuzluk demekmiş.
Şu yamuk duruyor. Düzelt.
Ama şundan eminim ki
Sen benim kahramanımsın.
sen çok iyi bir baba olacaksın.
Tamam yalın terliklerini giyer misin? Sen de bir yere mi kaçsak? Bence biz kaçalım.
Ben de yolda dedim ki denizi görünce bir tekne gelse,
Kimsenin bizi bulamayacağı bir yere. Yani yok olalım.
biri tutsa elimden şöyle uzaklara gitsek, denize açılsak.
Evden kaçarım, böğürtlen yer yaşarım daha iyi. Annem bir peri kızı. Yoksa senin de mi bir peri kızın vardı?
Peri Hanım.
Onun çok sevdiği bir peri kızı varmış. Komik mi?
Komik mi?
Komik mi?
Çok özel şeylerini yalnızca çok özel insanlarla paylaşır.
Benim bir abim vardı.
Abisini çok özlüyormuş.
O tatlı çocuğun annesi benim. Hoş geldin.
Anne, seni çok özledim.
Sen de babasısın.